Cenker.
Baba o arabayı bırakma öyle. Biraz acele, biraz acele.
Tam çekimden çıktık ya, bir gözüm mor bir gözüm kahverengi.
Merhabalar.
Ha, makyajı silemediniz mi?
Aynen. <laughs> Ne çekim vardı efendim burada?
Fezi ile Seçkin'in Bize Kalsın mıydı programın adı?
Evet. Bize kaldı.
Bize Kalsın. Ha, Bize Kaldı programına katıldım. Çok eğlenceli geçti.
Nasıl geçti program?
Makyaj programı ve sohbetli çok keyifli geçti.
Hmm.
Şimdi de ekibimizle toplantı var. Bir şarkımız çıkacak şimdi yakında. Dalgana Bak diye yaz şarkısı.
Hı hı.
Şimdi yakında klibi çekeceğiz haftaya muhtemelen. Onunla ilgili toplantı yapacağız şimdi.
Şahane. Yaza hızlı bir giriş yapacaksınız galiba.
Nasıl yani dalgana bak derken nasıl yani dalgaya bak?
Aynen, aynen. Dalgana Bak işte şarkının adı, sloganı öyle, hissiyatı da öyle. Yani çok pozitif, çok enerjik ve şu mesajı veriyor. Yani her şeye çok fazla takılma. Her şeyde bir hayır vardır ve artık akışa bırak her şeyi. Ve mutluluğun sembolü aynı zamanda şarkı.
Evet.
Birazcık da ihtiyacımız var diye düşünüyorum.
Tarkan da bir Geçecek diye bir şarkı yaptı da onu geçer misiniz siz acaba? Bence geçerse ne olur mesela geçerseniz?
Aa, bilmiyorum. <laughs> Bilmem yani geçecek de çok güzel. Dalgana Bak'ın hissiyatı biraz daha farklı. Tamamen eğlenceli bir yaz şarkısı. Benim oradaki hedefim insanları mutlu etmek ve dans ettirmek. Bakalım, bakalım. İnşallah sevilir.
Annelik nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, iyi gidiyor.
Eşinizle bir fotoğraf paylaştınız.
Ha, evet.
İlk kez oldukça da konuşuldu. Dijital medya, sosyal medyada olsun. Geç kalan bir paylaşım mıydı yoksa?
Yo, yani biz çok fazla paylaşım yapmıyoruz yani özel hayatımızla ilgili. Ama o anda içimizden öyle geldi. <laughs>
Özellikle şey de yazılıyor hani eşini gizliyor gibi tarzında haberler falan çıktı.
Yok, yok. O sadece çok sıcak bakmıyor. Yani çok fazla sosyal medyada olan birisi değil. O kareyi de annem çekti. Dedi ki şu an çekeyim sizi. Hiç fotoğrafınız yok dedi. Aa evet dedim. Tamam o zaman çekelim paylaşalım dedik.
Peki, güzel.
Peki yaz şarkısı olacak diyorsunuz.
Evet, Dalgana Bak tam bir yaz şarkısı.
Bütün plajlarda söyleneceğine inanıyor musunuz yani böyle iddialı mısınız?
İnşallah, inşallah sevilir. İnşallah dinleyiciler beğenir. Çünkü çok uzun beklettim ben dinleyicilerimi.
Evet.
Dalgana Bak'la birlikte de tempomuza devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Bütün şarkılarımızı kliplendiriyoruz. Dalgana Bak'la birlikte de albüm çıkacak aynı zamanda.
Peki bir süredir piyasada hani yoktunuz, uzak kaldınız biraz.
Pandemiden dolayı.
Onun bir şeyi var mı üzerinizde? Ne derler böyle bir Vermiş olduğu bir baskı oldu mu üzerinizde? Tekrar bir
Üzerimde baskı olmadı ve çok iyi bir şekilde hazırlandık. Yani pandemiyi de değerlendirdik. Evde beste çalışmalarına devam ettik. Yeni şarkılar yazmaya devam ettik. O yüzden artık full gazla devam ediyoruz. Hiç durmadan arka arkaya 3 ayda bir, 4 ayda bir şarkılarımız çıkacak.
pop müziği canlandırmaya geldim şeklindeki açıklamanız bayağı bir konuşuldu.
Evet. <laughs> Evet, evet.
İddialı bir açıklamaydı sanıyorum.
İhtiyacımız var güzel güzel şarkılara. Mutlu eden şarkılara ihtiyacımız var.
Evet.
Bir ara Eurovision'da da isminiz geçmişti. Böyle bir durum olursa hazır mısınız? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Ya biz senelerdir zaten katılmıyoruz ülke olarak Eurovision'a ama öyle bir durum olursa, teklif gelirse tabii ki de ekiple değerlendiririz.
Peki siz şey dediniz, pandemide ben biraz uzak durdum. Acaba diğer şarkıcılar da böyle şey yapmaya çekiyor. Yani beste yapalım, bunu fırsata çevirelim. İşte zaten şarkı yapsak da konser veremeyeceğiz. Yani bir gelir elde edemeyeceğiz. Acaba bu yanlış mıydı sizce? Yani sizin üzerinizden genel olarak soruyorum. Yani kapatmak kendinde insanlar yani hakkıdır. Kapatabilir yani. Şarkıcıların yaptığı tercih doğru muydu, yanlış mıydı yani? O dönemde hiç kimse,
Bilmiyorum. Yani bizim için verimli geçti. Biz çok üretmeye devam ettik evdeyken. Biz o dönem çok çıkmıyorduk dışarı. Bir de zaten elimizde hazır olan, şimdi çıkacak olan albüm vardı. Bu albüm işte şimdi çıkıyor Mayıs'ta. Sonrasında pandemide hazırladığımız besteler çıkmaya devam edecek.
yani çünkü pandemide kimse yeni şarkı piyasaya sürmedi. Hani bir konser veremeyeceğiz diye.
Yo, çok şarkılar da çıktı diye biliyorum.
Çok çok veren olmadı.
Ama albüm pek çıkmadı. Daha çok single single ilerledi herkes.
Evet. İşte bu doğru muydu acaba? Yanlış bir tercih miydi acaba? Yapılsaydı belki daha çok yani insanlara moral vermiş olmaz mıydı?
Yani üretim her zaman devam etmeli diye düşünüyorum. Her zaman yeni işler yapılmalı, yeni besteler yapılmalı. Çok önemli diye düşünüyorum. Ama şu anda zaten güzel güzel şarkılar çıkmaya başladı, devam edecek. Umarım artık her şey çok güzel olur. Yazında bol bol konserler olur ülkemizde.
Evet, inşallah.
Aleyna Tilki yabancı bir şarkı çıkarttı. İngilizce bir şarkı dinleyen nasıl buldunuz mu?
Daha göremedim, daha göremedim.
Nasıl buldunuz?
Ama Aleyna Tilki'nin sesini çok beğenirim.
Peki son olarak şunu soralım. Çok tartışıldı. Hani mesela siz de çok güzel, fit bir bayansınız yani yaşın gereği de.
Teşekkür ederim.
Kostümler konuşuluyor efendim. Gülşen Hanım'ın, Aleyna Hanım'ın falan filan. Yani siz bu tartışmaya nasıl bakıyorsunuz? Neresindesiniz bunun?
Senin de tartışıldı yıllarca.
<laughs> Benim de evet zamanında hep taytım tartışılmıştı.
<laughs>
<laughs> Şaşırmıştım çünkü yani herkesin kendi tercihi. Ben de mesela o zaman tayt giymeyi seviyordum. Ondan sonra bununla ilgili çok espri yapılmıştı ama ben çok takılmadım. Çok eğlendim yani. Benim için sıkıntı yok. Fakat yani her tartışmanın da bir şeyi vardır. Bir adabı vardır. Bence herkes daha çok kendiyle ilgilenirse daha güzel olur. Her şeyi eleştirmek yerine.
Bazı kesimler bilmiyorum. Ona hak veriyor musunuz?
Sahne adabı üzerinden de bir eleştiri yapılıyor ya.
Yani bu diyor abartılmış dediler. Yani siz nasıl görüyorsunuz?
Sahnede işte bu şekilde çıkılmalı mı, çıkılmamalı mı?
Yani Herkesin kendi tercihi. Çok ihtiyacımız yok bu kadar eleştiren insanlara diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Biraz görüntü alalım böyle. Pardon.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Evet.
Bak herkes zayıf, bir bu kilo alıyor. Demek ki bu çok para. <laughs>